Deniz Ulaştırma ve İşletme Programı'ndan mezun olacakların istihdam edilecekleri yerlerden de bahsetmek isterim. Öncelikli olarak tabii ki bu program mezunları gemi adamı oluyorlar. Dolayısıyla gemilerde çalışabiliyorlar. Alternatif olarak liman tesisleri, gemi acenteleri, gemi işletmeleri yine istihdam edilebilecekleri yerler arasında sayılabilir. Gemi inşaatı programına bakacak olursak, gemi inşaatı programında da tabii ki buradan mezun olacakların temel olarak istihdam edilecekleri yerler tersaneler. Tersanelerle birlikte yine gemi ve yat bakım onarım tesisleri, bunun yanı sıra gemi dizayn ofisleri, yine kaynak teknolojisi alanında çalışan işletmeler yine gemi inşaatı programı mezunlarımızın kendilerine iş imkanı bulabilecekleri alanlar olarak söylenebilir. Son olarak sivil savunma ve itfaiye programımız için tabii ki ülkemizde e, kamu eliyle yürütülen e, hizmetler söz konusu, itfaiye teşkilatı ve e, AFAD gibi. Dolayısıyla e, ülke genelinde e, her ilde e, ve pek çok e, ilçede mevcut olan itfaiye e, teşkilatları, yine e, aynı şekilde AFAD e, birimleri mezunlarımızın temel olarak başlıca iş bulabilecekleri yerler olarak söylenebilir. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi olarak eğitimde artı bir uygulamalı eğitim dediğimiz modeli uyguluyoruz. Bu ne anlama geliyor? Öğrencilerimiz gerek fakültelerde gerekse bizim gibi meslek yüksek okullarında bir dönem boyunca bizlerin onlara göstermiş olduğu iş yerlerinde uygulamalı eğitim yapıyorlar. Dolayısıyla Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi olarak ve Denizcilik Meslek Yüksekokulu olarak bu uygulamalı eğitim modelinin öğrencilerimize pek çok alanda yarar sağladığını düşünüyorum. Uygulamada da geri dönüşlerinde çok iyi olduğunu ifade edebilirim. Bu bakımdan çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca dünya ticaretin, uluslararası ticaretin yüzde seksen beşlik bir kısmı deniz yollarıyla gerçekleştiriliyor. Tabii bu sadece taşımacılıktan ibaret değil. Bunun yanı sıra deniz turizmi, gemi inşa sanayi gibi pek çok farklı alanda da aktif olan bir alan. Dolayısıyla böyle bir alanda eğitim görmeniz kendi kişisel kariyeriniz açısından, kendi kişisel planlamanız açısından çok önemli diye düşünüyorum. Biz de böyle bir alanda hizmet veren bir okul olarak ve denize çok yakın konumlandırılmış bir okul olarak ve uygulamalı eğitimlerimizle bu alanda gerekli eğitimi alabileceğiniz bir okul olarak kurulduk ve o amaçla kurulduk. Bu nedenle bizi tercih edebileceğinizi düşünüyorum. Üniversitemizi ve meslek yüksekokulumuzu tercih edecek öğrencilere şimdiden sınavlarında başarılar diliyorum. İnşallah istediğiniz, arzu ettiğiniz bölümleri kazanırsınız. İnşallah bizi tercih edersiniz. Sizi Sakarya'ya, Kocaali'ye, okulumuza bekliyoruz arkadaşlar.